Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Blitz oynuyoruz ve Yadigar Kalkan'la başlıyoruz. İki tane mana iksiri, bir can, bir totem uğru ile devam. Tamamen tank üzerine gideceğim. Tabii Q'muzu Smartcast'ten çıkartmamız lazım. Takımımızda ADC olarak Vayne, mid'de Zed, pardon Azir galiba mid'de, Zed solo'da olması lazım. Rengar da şeyde, jungle'da. Aynı şekilde Yasuo mid, pardon Orianna mid, Yasuo top, Caitlyn ADC ve Sona sup, Skarner da jungle oluyor. Skarner jungle aslında çok enteresan bir tercih çünkü çok yardımcı olabiliyor ama aslında bir yandan da çok bir şey de yapamıyor. Yani o da tanka gidecektir diye tahmin ediyorum. Ve aslında hani Blitz'in ya da Thresh'in yaptığı şeyi yapıyor. Bir insanın, karşıdaki takımdaki bir insanın olmak istemediği bir yere onu götürüyor. Yani kesinlikle çok iş yapan bir şey. Ama çok kullanışlı mı gerçi yani bilmiyorum. Çünkü onu kullanabilmek için adamın dibine kadar girmen gerekiyor. Ve basıp onu sürüklüyorsun. Ve şöyle bir şey öğrendim bu yeni. Onu çekerken o senin arkanda oluyor ve bıraktığı zamanda da arkanda kalması gerekiyor. Eğer çekmeye başladıktan sonra devam edip son anlarına doğru geri dönersen o şampiyonu geriye atıyor. Yani olması gerekenden normalde çekiyorsun ve burada geriye döndüğün anda buraya geliyor. Yani olması gerekenden belki 3-4 adım daha ileride olacak. Vayne bana işaret yapıyor ama daha başlangıç, yani Q'mu kullanabilirim evet ama ikinci level'a kadar çok bir şey yapamayacağım. Çünkü ikinci olarak E'mi açacağım ki durdurabileceğim adamı bir saniyeliğine. Ki en önemli olan şey yani Blitz'in bence Q'sundan... Peki tamam, burada kalayım. Bir zahmet çıkacaktım zaten. Neyse. Vay. Sup. Sup iş yapıyor Sup. Bilinçli çekmiyorum şu anda. Sadece rahatsız etmek amacım. Birazcık rahatsız edeyim ki ADC'm daha çok farm yapabilsin. Tabi skill shot'lardan da kaçmak çok <laughs> yardımcı olabiliyor yani. 2 level olduğumda çekmeye başlayacağım. Evet. Hazırız. Harass, harass, tamam, sakin ol. Sadece harass yapıyoruz şu anda. Bir takım arkadaşımızı bir iyileştirelim.
Amaç öldürmek değildi orada. Sonra istediğin kadar vur abicim bana, yani çok bir şey fark etmez. Caitlyn çok kaçmayı bilmiyor benim Q'larımdan anladığım kadarıyla. O yüzden çok daha rahat yakalayacağım gibime geliyor. Çoğu zaman. Doğru anı bekleyip. Girme, girme, girme. Girme, ne yapıyorsun? Evet, bu da benim salaklığımı <laughs> gösteriyor. Neyse, bir tane mana pot kullanalım. Yalnız bu jungle'ın burada beklemesinin çok manası yok. Çünkü biz ittirmiş durumdayız. O jungle hani bizim kulemize yaklaştıklarında gelmesi daha mantıklı olur tabii. Elimden geleni yaptım. Çok bir işe de yaramadı ama. Kaç? 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye. 2 saniye, 1 saniye. Ah! Olmadı. Neyse. Ups. Evet, o heal'ı kullanmak zorundaydım. Bir mana pot daha kullanacağım. Skarner midde gördüm. Birazdan Rengar'ımızla karşılaşmak üzereler. Ya da karşılaşmayacaklar. Tuhaf. Seni benim heal'lamam lazım. Evet. Skarner da bayağı zor bir rakip aslında. Yani tank kasarsa ki şimdilik daha bir şey yapabilmiş durumda değil ki bu iyi bir şey. Kesinlikle iyi bir şey. Birazcık daha adamımızı heal'lıyoruz. Ve doğru anı bekleyip çekebilirim. Ama bak işte Caitlyn çok yerinde duruyor. O yüzden daha rahat ben onu alabileceğim, Q'layabileceğim. Ama doğru anı kaçırıyormuş gibime geliyor. Kaçırıyormuşum gibime geliyor. Merhaba Caitlyn. Aa, o nasıl kaçar be? Piksel kaybı. Bir pikselle kaçırmak diyoruz buna. En azından Skarner'ları çok iyi değil en azından ki biz daha rahat bir şekilde farmımızı yapıyoruz ve bu Caitlyn manasını harcamak için çabalıyor resmen. Manaları aslında çok azaldı ve bizim Ama sen de onu öyle kullanma. Orada kapan olmasaydı keşke. Ben bir B atayım. Tamam. Bizim Rengar'ımız geliyormuş o yüzden. Evet, çok aptalca bir oyun oynadığımı kesinlikle bence de. Ama asist de alamadık. Neden? Tuhaf ve 500 daha. Dokuma zırhla devam edelim. <clears throat> Çünkü güzel ama ve kuleye öldü. O da güzel, o da güzel, kesinlikle güzel. Ama Skarner gelme ihtimali var. Evet ve dediğim anda daha uyaramadan Skarner bush'tan çıkıp ADC'mizin canını okudu. Ay. Neyse, en azından şurada tek başıma 2 dakika geçireyim. Daha çok XP alayım. Ölsene. <laughs> Hayır. Blitz'le farm yapmak. Hayır, onu bile alamadım. Bu benim. Evet. Evet, elimden geleni yapıyorum kaptan. Tamam, Sona orada. Biliyoruz. Doğru anı bekleyeceğiz ve o Caitlyn'e çekeceğiz. Ve sonra ağzını yüzünü kıracağız. Hiç şansı yok. Ama o da 6 oldu işte. Problem o. Ben de bir 6 olsam çok mutlu olacağım. Şu her kaçırdığım Q içimde böyle eriyor. Beni ağlatıyor resmen. Evet. Ultimiz geldiğine göre... <laughs> Sadece kafalarını birazcık iyi olmak için. Merhaba Caitlyn. Çok tatlısın. Seni ben çekebilsem çok mutlu olacağım ama Sona'yı da çekmek istemiyorum.
Rengar gelmek üzere. Ve gene evet. Çok saçmalamaya başladım sanırım. Evet. En azından bot lane'i bir süre aradan çıkardık ve bizim AD'miz... Evet, değil mi? Kesinlikle öyle. Ve bayılır. Neyse. O Skarner çok büyük problem olabilir. Dikkat et, doğru yerde çık. Doğru yerde çık. Şurada buluşacaklar sanki. Ben şuradan bir totemimi atayım da. Bu Caitlyn 8 olmuş. Nasıl becermiş bunu? Allah elimden geleni yaptım kaptan. Onu da almak istiyorum. Ama 6 saniye var. Yani koşuyoruz ama. İner o. İner o. İner o. İner o. İner o. Evet. Boşa atılmış bir Q. Mid'de şu an Skarner. Birazcık dolaşıyoruz sadece. Ve bu kuleyi sanırım indirdik bu sefer. O Skarner'ın hiç şansı yok. Kaçabilir miyim? Uuu, Boşa harcanmış bir flash. Neyse. Tabimizi alabilecek miyiz? Hayır. Aslında peri tılsımı almak şu anda çok mantıklı olabilir çünkü manam o kadar çabuk bitiyor ki. Ama tabii almak tabii ki çok daha mantıklı olacak. Çok azıcık bekleyeceğim. Evet. Evet. Evet evet. O kule indi. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. İttirmesini engelleyelim. En azından bu lane'in pushlamasını engelledik. Kime?
Bir rakip katledildi.
Helal, çok güzel.
Takımından biri katledildi.
Azir öldü. Devam mı? Peki. Şuraya bir tane şey atalım. Yalnız, yok, midden devam ediyorlar. Çok güzel. Biz burada bir kule daha alırız rahat. Çıkabileceğim bir nokta değildi valla. Evet. En azından dağın suretini aldık. Skarner flash'ını attı. O Rengar ölür. Çok güzel ölür. Kaçabilecek mi? Kaçabilecek mi?
Heh. Gerçekten kaçabildi. Enteresan. Tabii. Bu tür şeyleri görmek güzel bir şey. Anyway. We're gonna kill some people tonight.
Senin bir zerren bile kalmadığında ben hala
Oo. Bu ikidir oluyor. Bir piksel kaybıyla o adamı çekemiyorum ve bu beni gerçekten üzüyor. What about your ball, man? What's up with your ball? Oraya anda tabii korkuyorsun, değil mi? O minyonlar geldiğinde çekileceğini biliyorsun. Bir zahmet indirin. Çok güzel. Evet, adamımızı da heal'ladıktan sonra şuraya bir totem atalım çünkü hiç belli olmaz. Bu sefer WE'yi açmayacağım bu kuleyi indirirken çünkü geçen sefer onları kullanamadığım için birazcık problem yaşadık. Merhaba Yasuo. Alabilir miyim acaba? Evet, olmadı. Kaç, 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 kaç. Çünkü benim de mana problemim var şu anda. Çekmesine çekerim ama zaten 100 mana harcıyor. Evet. Azir oradan geliyor. Zed'imiz geliyor. O yüzden çok sıkıntı olmadan içeri gireceğim. Allah Allah! Benim kesinlikle base atmam lazım. Oraya tabii totem koymanın ne gereği vardı gerçekten bilmiyorum ama. Skarner tank mı? Evet. Birazcık geri gidelim. Evet, ben bir hata yaptım sanırım. Uuu, kaçmam lazım. Üzgünüm Vayne. You're dead.
Aman vermiyor.
Tanka dalmadık aslında, amacımız o değildi ama. Ben şuraya bir saklanayım. Flashlar flashlar kullanılıyor. Çok güzel. Şimdi karşıda 6 kill almış bir Sona tuhaf bir şekilde. Damage veriyor. 3 kill almış. 3 kill almış. Sanırım ilk önce bir Negatron'a gideceğim. Ve Mana Pot. Kesinlikle biraz Mana Pot. Zed'in yanlış kullandığı ulti. Öldü. Yetişebilseydim atardım ama benim can değer beyin suretini. Yetişmeye çalışıyorum ama başaramayacağım. Rengar da tank kasmıyor, tuhaf. Evet, güzel. Evet. Şuraya bir totem daha aslında, evet, atacağım gene de.
Onları uzak dön.
Hadi Skarner. Güldür beni, eğlendir beni hadi. İnanmıyorum onu kaçırdığımı. Girecek miyiz peki? Yardım.
Emir verildi.
Mal ya demek kolay da. Onun yerine ha, flash'ı attın zaten, kaçarsın doğal olarak.
Askerlerim ileri!
RQ yapmak. Neyse artık. Sadece harass, sadece harass.
Evet, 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 evet. Sonuçta buraya dönecek misin, dönmeyecek misin canım? Evet, tutamıyorum. Allah ne desem şu anda kötü durumdayız. Evet, ha şöyle işte bir tane dragon alalım mesela.
Onları
Ben tanklarım. Dedi Rengar. Ara. Üzgünüm, gene seni bıraktım.
Askerlerim ileri!
Kaç bari, niye? Valla ben tank yolunda ilerlemeye çalışıyorum da. <laughs> Ay, tuhaf bir oyun gerçekten. Push mid. Tabii 4 kişiye ulti atmak bazen mantıklı olabilir ama not today.
Oğlum ne kullanmışım
Ha.
Gene bir Q tutmadı bu arada. Tutmayınca tutmuyor. Merhaba. Çık çık çık. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Bir rakibi katlettin.
Nope. Nope.
Takımından biri katledildi.
Nope. Nope, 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 nope. O sevgili Sona, ona birazcık damage verecekler. Lol. <laughs> Neyse. Bir geri dönelim. Bir biskrem yiyelim. Om, om, om. Hı. Ve param da yetmiyor ki. Şunu satsak. Evet. 20 altın bekleyeceğim. 12 asist fena değil. Baron alabiliriz aslında. Ah, İnsanların bu kadar umursamaz olması beni gerçekten üzüyor desem. O oraya bile gelemedim. Merhaba.
Askerlerim ileri!
Bir kuleyi yerle bir etti.
Boşa atılmış bir Q daha. Aslında o kadar da önemli değil. Çünkü şimdi bir kule alacağız.
Askerlerim ileri!
İşte oyun GG. GG well played. Keşke bitirsek oyunu. Ve kasılamamış bir tank Blitz'in tek başıma indirdiğim bir Nexus bu da. Ay, ne diyeyim.